Arkadaşlar ben cidden abarttım. Bu kadar eşyayı neden hal vereyim ya? Cidden boşaltıyorum ben bunları. Arkadaş ben cidden yandım, bittim, sıçtım. Bu kadar eşya var. Bu kadar eşya var. Ben ne yapayım bunu? Bak arkadaş, ben galiba kafayı yedim ben. Ben galiba kafayı yedim. Arkadaşlar ben cidden kafayı yedim. Ne yapacağım ben böyle? Arkadaş. İsterseniz tüm eşyaları alayım. Ben bu kadar eşyayı nasıl abartabilirim ya? Allah Allah. Bir hal soktuk ha. Bak YouTube'da bir tane abla gördüm. O da ondan daha çok eşya abarttım ben. Toca World'u seven. Alın isterseniz. Arkadaşlar ben galiba abartmış mıyım? Yorumları yazabilirsiniz ama. Abarttım mı ben? Görüşmek üzere, devamını çekeceğim.